Hadi hatun, geç kalıyoruz.
Geldim. Geldim efendi, geldim. O kim efendi?
Hiç tanımıyorum. Dur ben bir bakayım. Kime bakmışsınız?
Salih ablaya gelmiştim ben.
Burada öyle biri oturmuyor.
Öyle mi? Ah, ya abi, acaba farklı bir sokağa mı girdim ben? Ay sabahtan beri buralarda dönüp dolaşıyorum vallahi.
Ay ay tut efendi tut. Düşecek kız. Aa. Selma! Aç kızım kapıyı. Selma!
Ne oldu Cemile teyze? Kim bu?
Ay, bilmiyoruz kızım, yabancı.
Yanlış adrese gelmiş, bayılıverdi. Kızım su getir.
Ay, ay ne yapacağız efendi?
İyi misin kızım?
Buyur Cemile teyze.
Ver bakayım. Ay, ay, ay gel. Ay, ay. Ay, ay geliyor kendine. Ay ne oldu ki buna?
Kalkmasaydın kızım. Tut elimi tut.
İyiyim. Ay, ay sağ olun.
Ay, ay yavaş.
Vallahi size de zahmet verdim. Teşekkür ederim.
Ay yok canım aman sen de sen iyi ol da.
Güneş geçti diyeceğim ama daha sabah.
Ah, kahvaltı etmeden çıktım herhalde. Ondan böyle içim geçti. Çok teşekkür ederim. İyiyim. Sağ olun. İyi günler.
Hadi Allah'a emanet kızım. Ay. Allah Allah. Ben bundan bir şey anlamadım. Demin düştü bayıldı. E şimdi motor takmış gibi gidiyor.
Genç tabii, çabuk toparlanıyor.
He. E bu Selma niye kapattı kapıyı?
Hadi hatun oyalanma, geç kalıyoruz.
Dur çantamı alayım dur. Hadi gel.
Serdem.
Gülüm ne oldu?
Kapıda Cemile teyzelerin yanında bir kadın vardı. Adres soruyordu.
Ee?
O kadın şeye benziyordu.
Kim Diyar?
Ya Şirzat ağamın yanında gördüydüm ben onu. Hani alışveriş merkezine gittiydik ya. Sen bebeğimize kıyafet aldıydın, hatırladın mı?
Hı. Emin misin? O kadın mıydı?
Ya bilmiyorum, tam göremediydim ama çok benziyor. O da böyle sarışın gibiydi. Bir de bana böyle garip garip baktı. Ya oysa ya Şirzat ağam yokla diye bir gönderdiyse ha?
Ne yapacağız? Mirat abi mi arasak?
Gitti mi eve?
Gittim.
Ee?
Ne iyisi.
Lan adamı hasta etme. Kız orada mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.